Bir şey mi aramıştınız? Belki bir yardımım dokunabilir size.
Bilmem. Dokunabilir mi? Pansumanımı değiştirebilir misiniz?
Ayşe hemşireye sesleneyim, biraz bekleyin.
Oy. Ben sizin değiştirmenizi istiyorum. Önünde kimse duramaz. Sizin gibi yani.
Konu vatan olduğunda her kadın savaşçıdır Teğmen.
Bu efsanelerden yalnızca biri. Bir diğer efsaneye göre de İzmir yöresinde yaşayan Elekti isimli kavim bir gün Amazonlarla savaşır ve sonunda yenerler. Kralları These de Amazonların önderi Simirni ile evlenip kente onun adını verir. Yani anlayacağınız birinde kudretli, tek başına durabilen kadın Simirni, diğerinde esir düşmek durumunda kalan Simirni.
Yapacakmış kanunları.
Biliyorum bu şiiri. Kavafis'in barbarları beklerken.
Sonunu da biliyorsunuzdur o vakit. Gelmez barbarlar. Ve halk büyük bir hayal kırıklığı içinde kalır. Süklüm püklüm dağılırlar. Ne kadar korksalar da gelmelerinden aslında onları bir arada tutan barbarları beklemektir.
Al. Evine varmasını sağlayabilecek misiniz? Hadi o zaman. Hadi.
Kesinle doğru.
İkazlara rağmen gitmiyorlar teğmenim. Sizden emir bekleriz.
Ne işiniz var burada?
O topları çıkarmak için evvela cesedimizi çiğneyeceksiniz Teğmen.
Canınıza susadınız. Hilal.
أصابك عشق أم رميت بأسهم؟ فما هذه.
Bak sana yardım edebilmem için bana malumat vermen lazım.
Tamam. Sana malumat vereyim. Aç kulağını beni iyi dinle.
Bu topraklardan defolup gideceksiniz. Al sana malumat. Bıraksana bırak.
Gözlerin boşluğa dolup giden sahipsiz bakışların benim olsun isterim. Sırların acıdan
Çıkın. Burası karargah değil. Çıkın gidin evimizden.
Başına gelen musibet küçük hanımın aklını başına getirmemiş anlaşılan.
Sen de dursun isterim. Ağladım senin için ilk defa, elimde parçalanmış bir hayat var aslında.